Türkiyənin paytaxtı Ankarada Xocalı soyqırımı ilə bağlı anım tədbiri keçirilir. Həmin tədbirlə bağlı bizimlə birbaşa bağlantıda Türkiyə üzrə xüsusi müxbirimiz Ramin Hüseynov məlumat verəcək. Hər vaxtınız xeyir olsun Ramin. Buyurun, tədbirlə bağlı məlumat verməyinizi xahiş edirik.
Salam Aydın. Bəli, Ankara'nın Kızılcahamam qəsəbəsində olduğumuz bu parkda Xocalı şəhidlərinin anım tədbiri keçirilir. Hər il olduğu kimi, Azərbaycanda olduğu kimi qardaş Türkiyədə də Xocalı şəhidlərinin ruhu dərin hörmətlə anılır və olduğumuz bu parkda bu abidə 2012-ci ildə inşa edilib və orada arxamda yazıda gördüyünüz kimi unutmadıq, unutturmayacağız. Yəni bu qətliamı Xocalı şəhidlərinin xatirəsini yad etməklə bu qətliamı dünyaya unutturmamaqdır Azərbaycanın və qardaş Türkiyənin əsas məqsədi. Və bugünkü tədbir haqqında, bugünkü anım tədbiri haqqında müsahibimiz Ankara Universitetinin rektoru özü öz fikirlərini bizimlə bölüşəcək. Buyurun.
Evet. Hocalı tabii bizim içimizde hakikaten büyük bir acı. 29 yıldır o acıyı hep yaşıyoruz. Türkiye ve Azerbaycan dili, dini, kültürü, tarihi, özü itibariyle tek millet. Birisi Güney Kafkasya'da, öbürü Anadolu'da yerleşmiş iki tane bağımsız devlet ama bizlerin acıları ve sevinçleri bir. Burada da Hocalı'nın acısını gerçekten yüreğimizde hissediyoruz. Tam 29 yıldır yüreğimizde hissettiğimiz büyük bir acı. Tabii Hocalı Dağlık Karabağ'ın da çok önemli bir kenti. Tam 29 yıl önce 613 tane kardeşimiz hunharca, vahşice katledildiler. Oradaki acıyı biz her yıl burada işte Kızılcahamam'da şu andaki Hocalı Müzesi ve anıtının önünde de olduğu gibi anıyoruz. Onları rahmetle yad ediyoruz. Tabii bu sene biraz, biraz daha farklı bir anma töreni oldu. Zira 28 yıldır hep Hocalı ile ilgili Dağlık Karabağ'ın özgürlüğünden bahsediyorduk. Bu sene hamdolsun Dağlık Karabağ'ın önemli bir kısmı özgürlüğüne kavuştu. İnşallah Hocalı'nın özgürlüğünü de görürüz. Dolayısıyla bu sene acımız birazcık daha hafif ama tabii şehitlerimiz giden geri gelmiyor. Orada yaralanan oldu. Toprağını, vatanını, mezarını, atalarının yurdunu terk eden kardeşlerimiz oldu. İnşallah onlar da tez zamanda kendi öz vatanlarına kavuşurlar. Burada Kızılcahamam ilçemizde bir Hocalı anıtımız ve içeride çok güzel bir müze var. Yani Hocalı'da yaşananları çok güzel tasvir eden harika bir müze var. Ama Türkiye'nin 20 kadar noktasında, il, ilçesinde Hocalı ile ilgili anma müzeleri ve anıtları var. Bu şunu gösteriyor. Türkiye Azerbaycan'ın her kederini kendi kederi gibi görüyor. Yani oradaki her acıyı kendi acısı gibi görüyor. Tıpkı Karabağ'daki, Dağlık Karabağ'daki o zaferini kendi zaferi gibi görmesi gibi. Zira bizler aynı milletin iki ayrı lokalizasyonda konuşlanmış ülkesiyiz. O sebeple Hocalı'yı biz her yılın işte 3. Şubat'ında anıyoruz. 20 ila 27 Şubat arasında yoğun bir şekilde anıyoruz. Burada da bugün milletvekillerimizin, kaymakamımızın, belediye başkanımızın Kızılcahamam'da anmaya iştirak ettiler ve hakikaten orada da rahmetle, fatihalarla andık, yad ettik.
Teşekkür ederim hocam və qeyd edim ki, sonda qardaş Türkiyədə Xocalı şəhidlərinin xatirəsinə anma tədbirləri silsilə olaraq davam edəcəkdir. Hələ.
Təşəkkür eləyirik Ramin, ətraflı məlumata görə.